Hepinize selam arkadaşlar. Ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte Discord sunucusu açtım. Ronaldo Edits ve Gaming. Yani birkaç kişi davet ettim ama kimse gelmiyor. Ya ilk mesajını yazma. Selam diyelim. İlk mesajımız gönderdik. Bir de uygulama ekleyip arkadaş davet edeceğiz. Ondan sonra güzel olur da. İşte arkadaşlar ben Discord sunucusu açtığımda işte olmuyor. Eklemek için illa bir şey istiyor. Eklemek istiyorum. E-posta istiyor. Çay koyulabilecek diyor. Yetkilendir diyorum. Olmuyor. Bot botmuş. Doğru. Evet abi botmuş. Tamam. Ya gerçek bir robotmuş da işte. Ben bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Bana bu ne? Bana biliyor. Bize bana da yardım ederseniz sevinirim arkadaşlar. Şu an neredeyse hiçbir şey ama hiçbir şey yok. Lütfen beni de ekleyin arkadaşlar. Yani gelirseniz yine daha tabi kötü gözükecek ama daha özelleştireceğim. Kendisi daha merak etmeyin. Tamam. Tamam. Allah. Tamam. Profil ismi değişti. Ha, o ne lan? Tamam değişti. Gifler neymiş? Ha. Şey yazsam. Alttan şuraya edit çıkacak mıyım? Bunu merak ediyorum. Ve gaming ee, gaming deyince işler gitti işte. Buna da fotoğrafı koyacağım. Alttan ture olsun. Edit yazdım. Bu dursun ya. Hayır. Bu olmuyor. Neyse. Bu dursun. Dur. Şey var mı? En sevdiğim Super Games. Allah. En sevdiğim Super Games burada var mı?
Aga be. Varmış. Dur bakayım o beni yoksa. Efendim. Videodayım, geliyorum.
Üstündekini çıkart, onu da giy. Ondan sonra
Aga be. Gaming Türk var, ben yokum. Çok üzgünüm ya. Arkadaşlar daha...
Hadi bekleyecek durumda değilim.
Tamam anne, videodayım, videoda.
Terledim. Tamam gel.
Tamam geliyorum. Geleceğim, söz ver, gerçek gelin.
Hadi ben yatacağım. Sen oturursun gene.
Tamam geliyorum. Geliyorum, sen git, vallahi geliyorum. Ha?
Konuştuk değil ama. Hadi sen önce giy.
Tamam arkadaşlar, ben biraz ben birazdan geleceğim. Geldim arkadaşlar. Tamam yapacağım. Video bitsin hele. Arkadaşlar geldim de ben nasıl yapacağım? Arkadaşlar eğer öneriniz varsa söyleyin ya da Discord'a gelip de yazabilirsiniz. Ya bu ne ya? Neyse C ile buradan çıkıyormuş. Ha. Arkadaş hiç arkadaşımız yok orada be. Evet şu an kimse kabul etmiyor. Kopyala. Şunu kopyalasana. Üf. Arkadaşlar ya ben nasıl yapacağım o işi ya? Ben buna yarın mı ne bakarım, ben hiç sabahları daha akıllı oluyor. Şimdi altıyı koysak, öncelikle desek. Ben Mi altıyı biliyorum bu arada. Discord'da ekle.
Yetkilendi. Ne? İngilizce bir şey diyor. Ne lan? Allah. Bu ne? Ben o kadar İngilizce bilmiyorum. Neyse. Ya Discord'a eklesene şunu. Ekle. Devam et. Dur, bu ne? Ha. Bütün rollerden bahsetmeyeceğim. Bu ama benim üyelerim yok ki. Neyse ama yine de yapmayacağım. Mesajlar olsun. Dursun başlıkları yönetme. Dosyada ekleme. Tamam. Evet. Ya niye istiyorsun istediğini, istediklerini yaptı. Ya bir şey yapalım dedik. Ya ben tamam anladım. Yazacağım tamam. Oha lan mikrofon nereye çıkmış? Tamam. Yazacağımı anladım da. Bu niye?
Dikkatli yat, tek yatacaksın, bu tarafa düşme, tamam mı?
Tamam. Ben bunu anladım da arkadaşlar. Ben bunu nasıl e-posta yazacağım? Nasıl e-posta yazacağım? Üf. Anladık. Anladık lan. Ya arkadaşlar ben bunu nasıl yapacağım ya? Lütfen ben online için biriniz biliyorsa söylesin bana. Bilgisayardan o kadar kolay değil. Telefonda var işte, onu da kimse gelmiyor. Arkadaşlar davet etsem olmuyor. Şimdi kimi bulayım? Aa, dur bir dakika. YouTuber davet etsem ne olacak şimdi? Ne yapacağım ki? Şurada bunları hiçbiri kabul etmiyor. Aa. Ya arkadaşlar Discord sunucum bu. Lütfen gelin ya. Lütfen şu bana söyleyin ya şunu. Şundan çünkü ben ben bunları bilmiyorum, bilmiyorum. Söylerseniz siz bana, siz bana söylerseniz onların nasıl olduğunu. Çünkü Allah şuradan çık. Lan çıksana şuradan. Allah'ım. Şimdi telefonum bana birazcık gözüktü. Ondan dolayı. Çıktı. Neden?
Ya ne diyor bu ya? Ben kendi şeyim bilmem ne mi yok ha? Ne, bunlar ne yapayım yani? Arkadaşlar bu arada ben daha az önce açtım şu anda. Neyse bilgisayarla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Abi ya. Ne konuştur desem? Ya çünkü kimse yok. Bunu nasıl yapacağım? Ya bu ne ya? Hiçbir şey koyamıyorum. Bilmiyorum. Ben bot koymak istiyor muyum ki sence ya? Daha fazla deneyelim. Ya ben İngilizce o kadar iyi bilmiyorum. Mal mısın? Üf. Ya bak continue'ye bastım olmadı. Arkadaş benim o kadar İngilizcem yok ki. Üf. Neyse. Efendim. Bu, oh, bu da bot. Oh, bu da bot. Ya Allah'ım. Ya ben bunu nasıl yazacağım ya? Bir şey istiyorsun yapacağım ama yaptırmıyorsun da. Ya.